Evraklar yalan söylemez.
Gerçekleş, gerçekleşmedi. Ben ne ödediğimi kendim biliyorum.
yirmi, yirmi dokuz milyon borcu yüz kırk milyon diye söylediniz burada.
Kime soracağım ya? Ben ne ödediğimi kendim biliyorum yani. Ben biliyorum ödediğimiz yere böyle dürbün yaptık.
O zaman öğrenin de gelin dersinize.
Dürbün ödenmiş yani.
Dersinize çalışın.
Yalova Belediye Meclisi'nin Kasım ayı birleşiminde AK Parti ve C H P arasında bütçe gerilimi yaşandı.
Biz bu belediyeyi temiz bırakmasaydık o krediyi çekemezdiniz.
Ya Burçin. Ya konuşmayın kardeşim, kesmeyin ya konuşmacını.
Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, ne yazık ki önümüze konulan bu iki bin yirmi iki bütçesi bir yoklar bütçesi.
C H P adına söz alan grup sözcüsü Burçin Tangürek, AK Parti yönetimini sert bir dille eleştirdi.
Bu bütçede halka hizmet yok, yatırım yok, gerçeklik yok. Şunlar var, iletişimsizlik var, beceriksizlik var, yönetememe var, tribünlere oynama var. Bu bütçede iş yapmak isteyeni engelleme, şov yapmak isteyeni destekleme var. Çünkü tüm Yalova'nın bildiğini sizler de çok iyi biliyorsunuz ki sizler bu koltukların emanetçi riyasetisiniz. Sizler bu koltukların gerçek sahipleri değil, halkın iradesini haksız bir şekilde gasp eden anlayışın Yalova'daki temsilcilerisiniz.
Tangürek'in bu sözlerine AK Parti sıralarından sık sık
Uyardılar.
Arkadaşlar kesmeyelim, bitirsin arkadaş, ondan sonra size...
tepki sesleri yükseldi.
Şahsi konuşma yapmıyorum, grubum adına konuşma yapıyorum. yirmi dakikadır. yirmi dakikadır.
Tamam, hepsinin cevabını vereceğim.
Hepsinin cevabını değerli arkadaşlarım,
Hiç kimse karışmayacak. Sen, sen de cevap vereceksin.
değerli arkadaşlarım,
İstediğin gibi konuşacaksın. Biraz da bütçe üzerinde konuşursanız e, vaktimiz bütçe üzerine değil bunlar.
hemen, hemen tabii ki bütçe üzerine konuşuyoruz.
Bunlar genel siyaset yapıyorsunuz şimdi.
Belediye birim, belediye birimleri paramparça, bütçeyi konuşuyoruz.
Siz bütçeyi konuşun. Ne yapmak istediğinizi, ne istediğinizi söyleyin.
Belediye birimleri söylüyorum başkanım. Bugün asfalt atıyorsunuz, sonra tekrar kazıp tekrar asfalt atıyorsunuz. Soran olunca da müteahhit hatası diyorsunuz. Derede ıslah başladı. Başlayınca biz yaptık diyorsunuz. Koca duvarları yıkıp neredeyse binaların altına oyuyorsunuz. Bu anlaşılınca da bu sefer biz değil D S'yi yaptı diyorsunuz.
C H P'nin yaptığı eleştirilere Yalova Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Şahin cevap verdi.
Belediyeyi karıştırmayın.
Son cümlemi kullanıyorum.
Partimizin il başkanıdır. Başımızın üstünde yeri vardır. Az önce zikrettiğim gibi ifadeleri aynen iade ediyorum.
Şahin ve Tangürek arasındaki sert tartışmaya zaman zaman meclisi yöneten Nusret Karaalioğlu müdahale etti.
Bıraktığınız temiz belediye yüzünden kredi çektiniz, kredi.
Ya Burçin Bey, bak Burçin Bey,
O krediyi biz çekmedik.
Sen, sen o
Biz o
Burçin Bey, sözünü kesmeyin lütfen ya.
temiz belediyeyle bıraktığınız
müteahhite az önce dediniz ki sayın
Ya Burçin Bey bitirsin lütfen arkadaşım ya.
Hayır ama şimdi ya
Bitirsin kardeşim ya. Onlar sana karıştı mı? Genel si- bak hayır, hayır.
karıştı tabii, karışma soru bu. Biz bıraktığımızda müteahhit borçları yirmi dokuz milyon liraydı. yüz kırk dokuz milyon nereden çıkarttınız?
şeytan taşlamaktan bu hac yapmaya fırsat bulamadık derler ya. Yani o kadar uğraşıyoruz. yirmi dokuz milyon, yirmi dokuz milyon, beş kişiye vardı yirmi dokuz milyon ya. Ne yirmi dokuz milyonu? Yeni yollar, köprüler var. Asfaltlama konusunda da dediğim gibi reklamın iyisi kötüsü olmaz. altı yılda attığınız asfaltı altı ayda attık. He, şu var, bu.
Fatih Şahin ve Burçin Tangürek arasındaki söz düellosu ilerleyen
Bir yirmi üç milyon var kayıp. Onu da katın ha ona.
Onu katarız, onu her seferinde söylüyorsunuz.
dakikalarda da devam etti.
Onu da ya
Onu boş ver.
Evet,
ne
Onu geçer.
buyurun başkanım.
Onu geç artık.
Şimdi iki bin
yirmi üç milyon kaybın sahibi Cumhuriyet Halk Partisi değildir. Bilirkişi raporunu bana burada okutmayın.
hani hani
Her seferinde o zaman bir toparlayayım diye söz alıyorum.
Ya toparlayalım diyoruz ha, birbirinize giriyorsunuz ya.
Böyle şey olur mu ya? Tamam, o zaman ben o zaman ben toparlayayım derken siz konuşmayın diyorsunuz.
Bitirsin, bitirsin hayır. Bitirsin.
İstediklerinizi konuşacaksanız burada ne işiniz var bizim?
Meclis. Ya.
bozuktur. Yani kibarca söylediğin zaman bana vizyonsuz demiş olmuyorsun yani.
Toplantıda Yalova Belediyesi'nin iki bin yirmi iki bütçesi üç yüz otuz yedi milyon Türk Lirası olarak belirlendi.
Yani vizyonlu olamadığımızı iddia ediyorsan vizyonsuzuz o zaman.
Kabul edenler kabul edilmiştir. Su kanal.